Bugün sabah meydana gelen bir depremle uyandık. Bu deprem bir korku meydana getirdi. Tabii bu depremlerden sonra gelen sorular, acaba bu deprem daha büyük bir depremle devam edebilir mi? Daha büyük deprem nedir? İşte bir Şubat bin dokuz yüz kırk dört yılında meydana gelen Bolu-Gerede depremi büyük depremdir. Bizleri korkutan, olduğunda gerçekten büyük yıkıma ve hasara neden olan depremlerin başında bu deprem gelmektedir. Evet, bu canlı yayını yapmaya devam ediyorum ama öncelikle gerçekten canlı yayına geçip geçmediğimden emin olmak için telefonumu açıyorum ve görebildiğim kadarıyla canlı yayına geçmiş durumdayım. Beklenen büyük deprem olursa ne olur? Bunun cevabını tarihte bugün meydana gelen bin dokuz yüz kırk dört Bolu-Gerede depreminde ki ortaya çıkan hasarlara baktığımızda, kayıplara baktığımızda anlayabiliriz. bin dokuz yüz kırk dört yılında tabii ki Türkiye bugünkü Türkiye gibi değildi. Nüfusu bugünkü ülkemizin nüfusu gibi değildi. O nedenle o günün şartlarında meydana gelen bu depremin anlaşılması oldukça önemli. Demek ki bir Şubat bin dokuz yüz kırk dört tarihli Bolu-Gerede depremi ile ilgili olarak meydana gelen sonuçları, afet zararlarını, kayıpları gelin birlikte gazete manşetlerinden okuyalım. Bu deprem yirmi bir vilayetimizi sarsan bir deprem. Tabii ki bu depremin meydana gelmiş olduğu yer Bolu, Gerede, meydana gelmiş olduğu fay sistemi Kuzey Anadolu fay sistemi ve bu sistem üzerinde meydana gelen bir deprem. Ve bu depremde depremi büyük şiddetle hisseden şehirler ve gerçekten orta şiddette, az şiddette hisseden şehirlerle ilgili bilgi gazete manşetine gerçekten haber konusu olmuş. Ve bu gazete manşeti bize şunu gösteriyor. Demek ki makro sismoloji çalışmaları bir Şubat bin dokuz yüz kırk dört depreminde yapılmış ve görüldüğü üzere zelzeleyi duyan vilayetler, zelzeleyi şiddetle duyup zarar görmeyen vilayetler, zelzeleyi şiddetle duyup zarar gören vilayetler olmak üzere Tabii ki duymak, hissetmek, zarar görmek anlamına gelmiyor. Yalnızca duyanlar var, yalnızca duyup zarar görmeyenler var ve duyup zarar gören vilayetler var. Baktığımız zaman demek ki bir Şubat bin dokuz yüz kırk dört depreminde zelzeleyi hem duyan hem de zarar gören vilayetler görüldüğü üzere İzmit, Düzce, Bolu, Çankırı, Safranbolu ve Ankara olarak bu haritada gösteriliyor. Tabii depremden bir gün sonra gazete manşetlerine ulaşan bilgiler dışında bu depremdeki kayıplar nedir diye baktığımızda bu sorunun cevabı Ankara vilayetinde yüz üç ölü, doksan yaralı, bine yakın ev yıkıldı. Bakın Ankara'da evler yıkılıyor. Ankara'da insanlar ölüyor. Ankara'da insanlar yaralanıyor. Bu deprem Ankara'da olmuyor. bin dokuz yüz kırk dörtte Bolu Gerede'de meydana gelen deprem Ankara'da yıkıma, ölüme, yaralanmaya neden oluyor. Demek ki zararlarına baktığımız zaman bu depremin dış merkezi her ne kadar Bolu Gerede'de olsa bu depremin zarar merkezleri, zarar illeri başta başkentimiz Ankara olmak üzere diğer illerde hissediliyor. Oldukça önemli bir bilgi çünkü Ankara'da belki bu kadar büyük bir deprem beklenmiyor. Belki yedi nokta dört büyüklüğünde bir deprem olması beklenmiyor. Ama yedi nokta dört büyüklüğünde bir deprem Kuzey Anadolu fay zonunda Bolu'da meydana geldiğinde Ankara'da ölümlere, Ankara'da yaralanmalara, Ankara'da yıkımlara neden oluyor. Verilen sayı oldukça büyük ve gerçekten de endişe verici. Evet, Düzce'ye baktığımız zaman Düzce biliyorsunuz on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli Düzce depremi var yedi nokta iki büyüklüğünde. Bakın Bolu'daki deprem de Düzce'de ölümlere ve binaların yıkılmasına, harap olmasına neden olabiliyor. Bir depremin dış merkezi ne kadar yakın olduğumuz tabii ki depremin zararlarını büyüten, zarar boyutunu etkileyen önemli bir faktör. Fakat bunun dışında ve bunun yanında jeofizik zemin kalitesi, binanın yapı kalitesi de önemli faktörler olarak ortaya çıkıyor. Bakalım haberlerde neler geçiyor. bin dokuz yüz kırk dört yılındaki Türkçe ile yazılmış. O zaman deprem kelimesi kullanılmıyor. Kullanılan kelime zelzele. Zelzele olurken müthiş bir kar fırtınası vardı.
İzmit'te sarsıntıyla beraber şimşekler de çaktı. Demek ki bu bir kış depremi. Kışın olan bir deprem. Sokaklara depremden sonra kurtulanlar çıksa bile gerçekten e, kışın ortasında meydana gelen bu depremle insanlar ne yapabilir? Donarak sokakta ölebilir, sokakta hastalanabilir. Evet, kış depremleri oldukça etkileri daha fazla. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz İzmir, İzmir e, depremi yazın ortasında meydana gelmişti. Tabii insanlar aylarca çadır kurup dışarıda bu depremin etkilerinin geçmesini ya da bu deprem sonrasında yaralarını sarmayı ne yapabildi? Bir ölçüde gerçekten e, afet zararlarını yönetebildi. Evet, görüldüğü üzere deprem ile ilgili olarak ilk bilgiler deprem olduktan bir gün sonra gazete manşetlerinde bu şekilde yansıyor. Bakalım depremden iki gün sonra gazete manşetlerindeki haberler nedir diye. Yeni haberler var mı bu depremle ilgili olarak? Bakalım, tabii ki ölü sayısı ilk gün açıklanan ölü sayısı ile aynı olmuyor. Görüldüğü üzere o zamanki Türkçemizin dili de bugünkü Türkçemizin diliyle aynı değil. Bakın, yeni ve şiddetli zelzeleler. Evet, zelzeleler devam ediyor ve bu zelzele bin dokuz yüz kırk dört yılında meydana gelen zelzelede depremden iki gün sonra gazete manşetlerinde verilen verilere baktığımız zaman ilk muvakkat bilanço bin üç yüz doksan beş ölü, dokuz yüz seksen dört yaralı, bin dört yüz on altı yıkılan ev ve birçok yerlerden hala haber alınmadığı yönünde. Bu çok önemli çünkü bu sabah bir büyük deprem oldu. Bütün ülke teyakkuza geçti. Beklenen büyük depremin habercisi mi idi? Tartışmaları devam ediyor. Televizyona çıkanlar, televizyon bağlantıları ile ilgili ne bileyim haber ve bilgi veren bilim insanları. Evet, ne yapacaklar? İlk sorulan işte büyük depremin habercisi mi bu deprem, bugün meydana gelen deprem daha büyük depremle devam edecek mi? Önemli bir soru maalesef. Daha büyük depremlerin meydana geleceği yerler tabii ki bilinebiliyor. Çünkü bunu bugün için bilebiliyoruz ama ne zaman geleceğini bilemiyoruz. Ama geldiğinde bin dokuz yüz kırk dört bir Şubat tarihinde meydana gelen bu depremde meydana gelenlerden farklı bir sonuç meydana gelip gelmediğinden emin değilim. bin dokuz yüz kırk dörtte Türkiye'nin nüfusu belki de on üç ile on beş milyon arasındaydı. Bugün nüfus beş kat artmış durumda ve müstakil evlerde oturmuyoruz. Daha betonarme evlerde oturuyoruz. Herhalde bu sayılar artan nüfusla orantılı olarak bugün bu deprem meydana gelse artacak şeklinde yorumlanabilir. Bakın, haber alınamıyor. Gerçekten e, bugün için bile deprem meydana geldiğinde haber kanalları, haber iletişimleri oldukça sağlıklı çalışmıyor. İnternet ve telefonlar ne yapabiliyor? Devre dışı kalabiliyor. Tekrar baktığımız zaman Bolu'dan ilk gelen haberler merkezi yüz elli, mülhakatta altı yüz ölü bulunduğu tahmin ediliyor. Mülhakatta, merkezde yüz elli, mülhakatta, herhalde mülhakatta civarda demek anlamına geliyor. O zamanki Türkçe gariptir. Ee, bugün için bize yabancı gelebiliyor. Görüldüğü üzere yardım ekipleri dün Gerede'ye varmaya muvaffak oldular. Evet, afete müdahale bugünkü gibi hızlı değil. Afete müdahalede bugünkü gibi ekiplerimiz hazır değil. Ve bu deprem kışın meydana gelen bir deprem olduğu için gerçekten insanların ilk yetmiş iki saatte kurtarılması ile ilgili verecek mücadele hiç de kolay değil. Evet, bu iki Şubat bin dokuz yüz kırk dört tarihli gazete manşeti. Evet, bir sonraki günde ne oldu acaba? dört Şubat tarihinde gazete manşetlerinde güncellenen bilgiler var mı? Ona bakalım. Görüldüğü üzere depremden üç gün sonra bir Şubat bin dokuz yüz kırk dört depremi ile ilgili olarak Bolu'da meydana gelen depremin tam resmi görünmeye başlanıyor. İşte manşet Bolu bir enkaz yığını halinde. Evet, o zamanki valinin beyanatı yüz doksan yedi köyümüzün pek azından haber alabildik. Haber alınamayan köyler var ve buralarda ölü sayısı depremden üç gün sonra sekiz yüz dört şeklinde Bolu Valisi tarafından verilen bilgi var. iki bin binadan bin altı yüz yirmi bir tanesinin yıkıldığı söyleniyor. Oldukça büyük, yani binaların yüzde yetmiş beşi yıkılmış. Gerçekten Oldukça büyük bir rakam. Herhalde Bolu ilinde iki bin bina ve bu iki bin binanın bin altı yüz yirmi bir tanesi yıkıldı şeklinde ben anlıyorum. Vilayet dahilindeki hayvan zayiatının yüzde altmışı aştığı sanılıyor. Yalnız insanlar ölmüyor. Bakın binaların yüzde yetmiş beşi yıkıldı. O zaman tabii tarım çok önemli, hayvancılık çok önemli ve o zaman insanlar hayvancılıkla geçiniyor, tarımla geçiniyor ve hayvanların yüzde altmış beşinin zayi olduğu, öldüğü şeklinde raporlar gazete manşetlerine geçmiş durumda. Zelzelelerden almakta geç kaldığımız ders. Evet, yorum yapılmış zelzelelerden niye ders almıyoruz? Bakın ilginçtir o zamanki yorum. Dört yıl içinde dördüncü defadır ki yurdumun bir tabiat afetinin sert bir eliyesini daha denemiş bulunuyor. Orta Anadolu'nun Karadeniz'e yakın bölgesinde üç gün önce patlak veren yer sarsıntısı felaketi bütün memlekette çok üzüntülü durumlara, akitlere yol açtı diyor. Evet, o zamanki Türkçemiz gerçekten bu zamanki Türkçemizden oldukça farklı olduğunu da buradan görebiliyoruz. Bakalım bir gün sonraki gazete haberlerinde neler var? Bu depremden bugün için nasıl ders çıkartabiliriz? Bakın beş Şubat'ta, yani depremden dört gün sonra gazete manşetlerinde ne yazıyor? Mudurnu ve Göynük'ten haber yok. Yani depremden dört gün sonra dahi Mudurnu'da, Göynük'te ne olduğu konusunda haber olmadığı ile ilgili bir bilgi var. Gerede ile havalisinde ölü sayısı, herhalde havalisinde demek Gerede'ye bağlı ilçe olabilir, Gerede'ye bağlı köyler olabilir, Gerede sınırlar içerisinde kalan e, beldeler olabilir. Toplam beş yüz on dört e, kişinin öldüğünden bahsediliyor. Nüfusunu yarı yarıya kaybeden köyler olduğu anlaşılıyor. Büyük bir deprem gerçekten. Düşünün, doğmuş olduğunuz köyde insanların yarısının depremde ölmüş olduğu bir afetle karşı karşıyasınız. Düşünün, yaşamış olduğunuz şehirde binaların yüzde yetmiş beşinin yıkılmış olduğu bir afetle karşı karşıyasınız. Düşünün, yaşamış olduğunuz ilde Geçim kaynağınız olan hayvanların yüzde altmış beşinin ölmüş olduğu bir afetle karşı karşıyasınız. Evet, ilginç haberler. Bugünden geçmişe baktığımız zaman bu depremin oldukça büyük acılara neden olduğunu görebiliyoruz. İlk yaralılar İstanbul'da on beş kişilik bir kafile dün gece vasıl oldu. Vasıl oldu herhalde vardı demek. Yaralılar felaketi anlatıyor. Evet, depremle ilgili bilgiler bu şekilde devam ediyor. Bakalım bir sonraki günde depremle ilgili nasıl bilgi alabiliriz? Depremden beş gün sonra nasıl bir bilgi meydana gelmiş gazete manşetlerindeki görüyorsunuz depremle ilgili e, yer küçülmeye başlıyor. Depremden yalnızca beş gün sonra görüldüğü üzere gazete manşetlerinde almış olduğu yer gittikçe azalmaya başlıyor. Haber zayiat gittikçe artıyor. Bolu'nun köylerindeki insan kaybı dokuz yüzü geçti. Evet, insan kaybı ile ilgili haberler geldikçe güncelleme devam ediyor. Zonguldak'ta yetmiş dokuz ölü, yüz otuz bir yaralı bulunduğu ile ilgili bir bilgi var. beş yüz evin yıkıldığı Zonguldak'ta e, tahmin ediliyor. Görüldüğü üzere Bolu'dan gelen insanlar depremi rapor ediyor. Kedi ve köpekler zelzele olacağını yirmi dört saat evvelinden hissetmişlerdi. Bunları facia esnasında ve sonra gören olmadı. İlginç. yirmi dört saat önce kedilerin ve köpeklerin zelzele olacağını hissettikleri ile ilgili haberler var. Bu hisseden hayvanların ortadan kaybolduğunu, yani düşünebiliyor musunuz? Bolu'daki kediler, köpekler yirmi dört saat önce ortadan kayboluyor ve bunu da o zamanki gazete manşetlerinde kediler, köpekler depremi önceden bildi ve önceden terk etti ve gitti şeklinde bir haber. Tabii hayvanların depremden önce gerçekten e, haber alabildikleriyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Japonya'daki bin dokuz yüz yetmiş altıda meydana gelen Haicheng depreminin işte hayvanların depremden önce anormal davranışlarının gözlenmesi ile önceden bilindiği ile ilgili çalışmalar olduğu e, literatüre geçmiş durumda ve buradaki gözlem de oldukça önemli. Kedi ve köpekler zelzele olacağını yirmi dört saat evvelinden hissetmişlerdi. Öyle hissetmişlerdi ki bunları facia sonrasında, facia esnasında gören olmadı e, şeklinde bir hikaye e, bu gazete haberlerine geçmiş durumda. Evet, son olarak e, bir sonraki günün gazete manşetlerine bakalım.
Ve bu depremle ilgili olarak gazete manşetinde yeni bilgiler var. Bakın, yıkılan evlerin enkaz altından eşya kurtarmaya uğraşan felaketzedeler. Evet, insanların her şeyi gidiyor. Kendini kurtaranlar acaba kendine yararlı olacak eşyalarını yıkılan binaların altından kurtarabilir miyim derdine düşüyor. İnsanlar muhtaç duruma düşüyor. İşte Düzce'de bir enkaz yığını haline gelen bir mahallenin görünüşü tamamen yıkılmış. Zelzele bölgesinde hala haber alınamayan köyler olduğunu yedi Şubat, bakın neredeyse depremden sonra altı gün geçtikten sonra haber alınamayan köyler olduğu e, gazete manşetlerine geçmiş durumda. Evet, güzel bir haber var sanki burada. Zelzele felaketinden korunmak için bir sismoloji enstitüsü kurulması için Ankara'da tetkiklere başlandı. Bakın, o zamana kadar bir e, sismojeoloji enstitüsü, ilginç sismojeoloji, yani sismoloji, sismojeoloji, yani sismoloji ile jeolojiyi birleştiren e, bir enstitü kurulması için Ankara'da çalışmalara başlandığı söyleniyor. İlginç, ilginç bir haber, sismojeoloji kelimesi. Ben ilk defa duydum. Bakın, bir sismojeoloji enstitüsü kurulması için tetkikler başlamıştır. Mütehassıslarca ileri sürülen e, konulara göre diyor, devam ediyor. Evet, ilginç bir haber sismojeoloji konusu. Evet, bugünden geçmişe baktığımız zaman depremlerden dersler çıkartma şansımız var. Bu gazete manşetlerine ulaşmak da oldukça önemli. Çünkü oldukça öğretici. Çünkü yarın bir büyük depremi bekliyoruz. Ne zaman olduğunu bilmiyoruz ama bundan çok uzun yıllar önce, seksen yıl önce yaklaşık meydana gelen bir depremde neler e, meydana gelmiş onları unutabiliyoruz. Geçmiş büyük depremlerden ders çıkarma konusunda belki de bizlerin çok daha duyarlı olması gerekiyor. Büyük depremleri olduğu günleri unutmamamız gerekiyor. Bakın, hala depremden kaç gün sonra, sekiz Şubat, yani yedi gün sonra, bir hafta sonra haber alınamayan köyler olduğundan, müthiş bir fırtına olduğundan ve bu fırtınaya bağlı e, zarar gören e, evler olduğundan e, bahseden haberleri görüyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, gittikçe depremle ilgili haberler gün geçtikçe e, azalıyor. Depremden Depremle ilgili bilgiler gazete manşetlerinde azalma durumuna düşmüş. Evet, bu da dokuz Şubat depremden sekiz gün sonra bakın gene küçük küçük haberler var. Felaket sahasında geniş yardımlar. Dün akşama kadar tespit edilen ölü miktarı dört bin iki yüz yetmiş iki kişiye çıktığını söylüyor. Demek ki gerçek sayı yavaş yavaş çıkıyor. İşte depremden bir hafta sonra dört bin iki yüz yetmiş iki kişiyi biz bin dokuz yüz kırk dört Bolu depreminde kaybetmiş olduğumuzu bu haberden anlayabiliyoruz. Birçok esaslı yolların açıldığını, Bolu'dan şehrimize yeni yaralılar getirildiğini görebiliyoruz. Evet, bir Şubat bin dokuz yüz kırk dört depremi ile ilgili olarak benim yapmayı planladığım canlı yayın burada bitti. Bu